Giriyor muyuz abi?
Yeter artık. Motor. Söyleyeyim mi biraz daha, konuşayım mı?
Murat hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhaba.
Yalnızca kendi merak ettiklerimi soruyorum.
İstediğinizi sorabilirsiniz.
Sen ailene rest çektin galiba.
Tabii tabii. Babam çok varlıklıydı benim. 7 tane ablam, 3 tane abim vardı. Sonrasında ben bunların hepsine rest çektim. Bıraktım artık yani. Hiç benden değilsiniz gibi. Çektim gittim, Nişantaşı'nda kendimi bir tekstil atölyesinde buldum.
Hiç zorluk çektin mi? Fakirlik, böyle yokluk çektin mi?
Çok, çok çektim. Çok fakirlik çektim. İnanılmaz tekstil atölyelerinde yattım. Az ustabaşılar beni işlerde çalıştırmadı yani. Çok laf faresi arkadaşım oldu, inanılmaz. O günleri unutamam. Ama yükseldim, büyüdüm artık. Murat Jiyanovic olarak her zaman biri temsil ediyorum. Zirvedeyim. Siz ne iş yapıyorsunuz? Tiktaklar! Motorize! Ne iş yapıyorsunuz siz? Söyle annem.
Bodrum'da galiba Covid döneminde, pandemi döneminde bir parti marti bir şey verdiniz.
Evet.
Yaptığın sence sorumsuzca değil miydi? Yalnızca kendi sorumsuzluklarını soruyorum.
Öyle sorumsuzluk falan yok. Ben hazırlarım, gelmezse gelmez. Yani benlik bir şey yok.
Kaç kişi ekmek yiyor sizden orada?
Toplu halde sayarsanız 100-150 kişi bir mekanda çalışır. Herkes ekmek yer. Ben sahneye çıkınca tabii şarkılarımla bana da söyle, bana da söyle be şerefsiz, ben de bileyim diye çıktığım zaman sahneye zirveyi temsil ederim her zaman, her zaman. Bir gecede 5 işe çıkmışlığım var. Bir gecede 5 iş. Nedir sen bunu biliyor musun sen? Tarkan bile bir sahne yapıyor, <laughs> çıkıyor. Megastar sözde. Tik tak megastar. Yiyorsun karını el alemin karılarıyla.
Arada bir ayağınız kayıyor. Bir sorun mu var?
Vazelinli bacağım. Bacağım vazelinlidir benim. Kayar.
Niye vazelin sürdünüz?
Şeyden epilasyon daha yeni oldum. Bakın görebilirsiniz.
Gösterebiliyor muyuz?
Evet. Şöyle bakabilirsiniz. Epilasyonlu bacaktır yani. Bakımlıdır her zaman. Bakma bu kılsız hali yani. Normalde dedem orangutan benim.
Göz kıllarınızı aldırıyor musunuz?
Hiç öyle bir şeyim yok. Göğüs kılımız bizim kırmızı çizgimizdir. Yanımda takılan insanların da göğüs kılına çok dikkat ederim. Her zaman bakarım yani.
Göz kılı olmalı mı yani?
Tararım, tararım çok. Olmalı. Bir erkek dediğin göğüs kılsız olmaz. Erkekler! Göğüs kılınız olsun ya. Bir görüyorum erkekleri kaplumbağanın <laughs> gibiler. Buralar apaçık. Açmışlar kendini bir delikanlı havalar. Kılın yok, elinde teşbih taşıyorsun. Nasıl erkeksin sen? Bir koyarsın döşü buradan ağzına girer göz kılların.
Murat daha önce ne iş yapıyordun?
Daha öncesinde fal bakıyordum. Falcıydım ben. Fal bakardım. Maçka Parkı'nda belki bilirsiniz.
Biliyorum evet.
Maçka yolları taşlı geliyor sarı saçlı eser.
Kafede evet hatırlıyorum.
Evet, güzeldir.
Benim de gitmişliğim vardır bu arada oraya. Belki de bana fal baktın.
Aa ben belki de faktım olabilir yani.
Baktın mı?
Şimdi şarkısı da var.
Ne?
Faktım kaç gün oldu, faktım kaç gece oldu, faktım her gün fak fak fel, fel feleceksen.
Baktım kaç gece doldu. Baktım her gün.
Fal bakarken iyi kazanıyor muydun?
Çok güzel kazanıyordum.
Kimle tanıştın orada?
Bir gün ben fal bakıyordum. Beşiktaş falı bakıyordum.
Ne falı?
Beşiktaş falı, Beşiktaş.
Ne anlamadım.
Beşiktaş, beni anlamıyorsunuz ama. 1, 2, 3, 4, 5 ya. Ay, Nur ablam olsa da bir günleri görse. Beşiktaş falı bakıyordum.
Biraz ortamın şeyi değişsin diye bir şarkı söyler misiniz bize? Biraz dağıtalım ortamı.
Söyleyeyim hemen.
Lütfen.
İstediğiniz özel bir parça var mı?
Dalgalandım.
Dalgalandım. Müzeyyen Senar'ın dalgalandım mı? Yoksa dalga dalgana dalga, evet.
Sizin okuduğunuz. Dalga dalga, pardon ben yanlış söyledim.
Olur öyle şeyler. Kafanın dalgınlığına veriyorum. Denizin dibinde haşem, demirden evler, ah gerdana sarılmış, çiftedir beller.
Teşekkür ederiz Murat.
O kınalı tut artık parmaklarda, o beyaz eller.
Sağ ol Murat.
Haşem'i gör, bir sus ya. Bir giremedik saat ya. Haşem'i görenler anam sevdalanıyor.
Teşekkürler.
Ah hadi gir şarkıya, bitti zaten, ne kaldı ki?
Dalga dalga.
Dalga dalga dalgalanıyor.
Tamam yeter. Yeter, süremiz yok. Biraz Instagram'ınıza girmek istiyorum.
Evet, girelim.
Gerçek mi takipçileriniz?
Gerçek hepsi doğaldır. Sadece yaptığım şöyle bir şeyim var.
Ne yaptın?
Şimdi ben bir programa çıktım. Programdan sonra bana 999.999 tane takipçi geldi. Yani o kadar fazla sayamadım ha. O kadar iyi. Ahay! O kadar fazla yani. 999.999 olunca 1 milyona çok az kaldı. Ben ne yapacağım, ne yapacağım annem düşünüyorum, evde yatamıyorum geceleri. Beni sıkıyor, anlatabiliyor muyum?
Ne yapıyor?
Sonra sen bir tane adam bul Instagram'da. Bu takipçi satıyormuş millete.
Aldın mı takipçi?
Aldım. 1 milyon.
Şu anda organik mi hepsi?
Şu an organik. Bir tanesi sahte.
Ne kadar kazanıyorsun Instagram'da?
Instagram'dan yaklaşık küfür bazında çalışıyorum ben.
Nasıl yani küfür?
Beni arıyor mesela reklam verecek kişi. Murat abi, Murat abi diyor. Benim iş ortağım var Mehmet diyor. Ona bir der misin diyor. Ben Instagram'dan story olarak Mehmet tatlım tek saat yapıyorum. Alıyorum parayı, koyuyorum cebime.
Hayatınızda biri var mı?
Var hayatım.
Yani özel hayatınıza biraz gireceğim.
Aslında bunları dillendirmeyi pek sevmem.
Siz galiba birinin sevgilisini elinden aldınız.
Aldım, evet, evet.
Nasıl, bunu söyleyebiliyor musunuz rahatlıkla?
Evet, Peşin Kaltım diye bir kadın var, belki bilirsiniz. Peşin Kaltım. Onun kocası taşımacı lideri. Türkiye'nin her yerinde taşımacılık sektöründe bir numara. Her şeyi kaldırıyor götürüyor adam. Tırın üstüne tır bindiriyor, o kadar şey. Bana yazdı, dedi ki Murat'cığım dedi, Yeşim Kaltım'dan artık dedi bıktım dedi. Seni dedi istiyorum ben dedi. Onunla birlikteyiz. Erkek erkeğe. Hafta sonu okey oynuyoruz. Yazlıkta beraber mangal barbekü partisi.
Seni üzüyor mu?
Hiç üzülmüyor. Hiç, yani o da üzülmüyor, ben de üzmüyorum onu. O da beni üzmüyor. Her zaman birbirimizi mutlu ediyoruz. Hayatımda hiç bana bu kadar değer veren bir insan olmadı. Yani ben kendi babamdan sokaklıydım. Tokatladı beni babam.
Ama çok kral adamdır kendisi. Çok severim. Adamdır çünkü. Adamdır. Ben ne kadar adamsam o da o kadar adamdır.
Sevgilinin varlığını arkanda hissediyor musun?
Her zaman hissediyorum. O benim değerim, o benim canım, o benim her şeyim.
O gücü arkanda hissediyor musun?
O olmasa gerçekten bugünlere gelemezdim. Uzak durun sevgilimden! TikTok'lar, motorize grubu. Adama yazıyorsunuz, bakıyorum Instagram'dan.
Instagram'a falan bakıyor musun sevgilinin?
Bakıyorum tabii ki.
Ne yazıyorlar? Ne diyorlar?
Her zaman görüyorum.
Ne diyorlar?
Çok yakışıklısın, Murat gibi biriyle nasıl çıkıyorsun?
Alınmıyor musun böyle bir şeye?
Hiç alınmıyorum.
Bana söylesen alınmıyor.
Onların babasının kemiğine onları bir yakalarsam ağızlarına biber sokacağım. Biber. Gerçekten. Beni çok sinirlendiriyor. Ağızlarını yakacağım hepsinin.
Murat, birkaç soru daha soracağım. Vaktini ayırdın. Çok teşekkür ederim. Ki yalnızca kendi merak ettiklerimi soruyorum.
Ben teşekkür ederim. Biliyorum.
Merak ediyorum, vücudunda estetik var mı?
Var, var.
Nerede var?
Instagram'da eski fotoğraflarıma, yeni fotoğraflarıma bakarsanız kulaklarımı küçülttüm ben. Kulaklarım çok büyüktü benim. Kulaklarımı yaptırdım. Kulak memelerinden kestirdim, alttan kestirdim. Buraya taktırdım zaten onları da. Yani buradan kesilmişler, bakarsanız şu altta.
Gerek yok.
Şu kısım şişmedir yani.
Gerek yok.
Burayı buraya eklettim.
Sektörde daha ileriye gidebileceğini diyor. Var, ya bunun bir üstü var mı yani?
Her şeyin üstü vardır. Ama benim önümü çok kesiyorlar. Yani inanılmaz önümü kesiyorlar.
Senin önünü kesemezler. Sen izin vermezsin buna.
İnanır mısınız artık radde kaldı. Şu kadar bir şey kaldı. Önüm birazcık daha kesilirse gerçekten biteceğimi hissediyorum. Kalmayacağım yani. Artık benim de yukarıya doğru bir sıçrama yapmam lazım. Önümü kesmeyin lan!
Salonu doldurabiliyor musun salonu?
Dolduruyorum her zaman. 500 kişilik salona 1500 kişi sokuyorum. Şey gibi, Kabataş tramvayı var ya. İçeride böyle turistler, efendime söyleyeyim böyle Halkalı'dan gelen abiler. Hep beraber içeridedir. O birlik beraberlik vardır. Her zaman onları yakaladık biz. Siz ne yaptınız? Ne yaptınız siz? Aldınız parayı, attınız cebe. Yediniz hamidi gırtlak, şiştiler göbekler. Kelaf köpekler.
Instagram'da seni takip eden en ünlü kişi kim? Böyle dünyaca ünlü bir. Var mı öyle biri?
Var, bir sürü var ama en önemlisi benim için Putin tabii ki.
Seni takip mi ediyor?
Putin beni takip ediyor.
Vladimir Putin.
Evet, evet. Geçenlerde Instagram'dan bana DM atmış sevgili Putin.
Ne yazıyor? Ne yazmış?
Demiş ki Murat abi, Murat abi demiş.
Ama bu çok büyük bir şey bu arada söylediğiniz.
Sizler için büyük bir şey ama benim için çok büyük bir şey değil. Sevgili Murat abi, Murat abi demiş. İstersen sana demiş bir S-400 yollayayım demiş bana. Bana demiş. Evet, S-400.
Ne dedin? Söyleyebilirsin, ekrana söyle.
Şerefsiz köpek! Sen kimsin lan o füzeleri bana yolluyorsun? Füzeyi bana yolluyorsun, anladım. Ne anlam ifade ediyorsun sevgili TikTok Putin? Seni yakarım. Adımı ağzına alırken destur çekeceksin. O füzeleri senin...
Ne mezunusun sen Murat? Eğitim durumun ne yani?
Ben Fransız Koleji mezunuyum.
Ah!
Evet, Fransız Koleji mezunuyum. 4 senelik Fransız Koleji'ni 8 senede bitirdim.
Olsun. Fransızca iyi midir?
Fransızcam çok iyidir. İnanılmaz iyidir.
Bir cümle kurabilir misin bize Fransızca? Mesela
Sapati bonjour, la re sepati pa.
ne demek?
Tıpanı tıka yoksa kaçırırsın su. Yani su kaçırırsın. Tıpayı tıka yoksa suyu
Günleri sayabilir misin bize Fransızca?
Evet. Mono, di, tri, tetra, penta, hexa, hepta, okta, nona, deta.
Yalnızca kendi saçmalıklarını soruyorum.
Aşkım! Var ol!
Murat çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok güzel. Ben çok keyif aldım.
Var olun. Sizler sağ olun. Beni programınıza dahil ettiniz. Desteğinizi her zaman arkamda hissettirdiniz. Her zaman sizleri, sizin o güzel desteklerinizi arkamda hissedeceğim. Çok teşekkür ediyorum. Gerçekten.
Levent Cengizhan'ı tanıyor musun?
Levent Cengizhan'ı tanıyorum, evet.
Nereden tanıyorsunuz?
Ya çok meşhurdur kendisi. Bazı konularda çok iyidir. Zirvedir yani, finaldir. Everest 1, Levent Cengizhan 2 zaten benim hayatım için. Bir gün arabada bir anımız var, kendisi bilir.
Çok teşekkür ederiz. Öpüyoruz.
Ben onu anlatayım mı?
Sonra.
Anlatayım mı?
Sonra.
İstersen bir anlatayım.
Daha sonra kendi merak ettiklerimi sordum yalnızca kendi merak.
Levent. Ha, katıldım programına. Şey yapalım mı yayından sonra? Hı hı. Levo! Beni duyuyor musun Levent? Ha, sesin gelmedi annem.
Kapatacağım, programı kapatacağım.
Ha tamam, pardon. Levent arayayım ben seni sonra.
Göm Beni'de bu hafta Murat vardı. Yalnızca kendi merak ettiklerimi sordum. Haftaya görüşürüz.